Kitap Kafe'nin bu bölümünde İbrahim Zeyd Gerçik'in kaleminden Her Dem Yeni ve Her Dem Güçlü isimli iki kitap sunuyoruz. Her Dem Yeni, İnsan Kaynakları ve Proje Yönetiminde yazar, Osmanlı yönetici yetiştirme kurumlarından hareketle insan kaynakları, proje yönetimi, motivasyon ve kurum içi eğitim alanlarına dair uygulanabilir bilgi ve ilkelere ulaşıyor ve bir yönetim modeli inşa ediyor.
Bir esere bakarken daha çok bizim insanımız o eserde öne çıkan özelliği görme eğiliminde. Yani bu eserin altyapısını oluşturan Süleymaniye Külliyesi insanımız için bakıldığında çoğu insan için bir sanatsal eser ya da dini ilişkilerin yoğunlaştığı bir merkez, bir ibadet merkezi. Esere böyle bakıldığı zaman eserin arkasındaki organizasyon, ilişkilerin koordine edilmesi, hayatı kuşatma, Süleymaniye Külliyesi'nin aynı zamanda bir şehir modeli olduğu, sosyal ilişkilerin organize edildiği, dinlendirildiği, denetlendiği bir merkez olduğu ya da orada temel toplumsal, kültürel, medeniyet değerlerinin aktarıldığı bir eğitim müessesesi olduğu geri planda kalıyor. Oysa Süleymaniye kendi içerisinde bize bütünlüğü yakalamayı anlatıyor. Yani külliye, bütünleştiren, birleştiren, uyumlaştıran, hayatın sosyal ihtiyaçlarını bir yapı içerisinde karşılayan bir ilişkiler ağı sunuyor bize.
Her Dem Güçlü, yönetim, psikoloji ve kurum kültüründe Süleymaniye Külliyesi'ni kurumsallaşma, değişim, kriz yönetimi, liderlik ve yönetim psikolojisi, terfi ve astüst ilişkileri ve mekan düzenlemesinin kurum işleyişine etkisi çerçevesinde yorumluyor. Eser, tarihi derinliğimizi yönetim dünyamıza taşımayı hedeflemesi bakımından da dikkat çekiyor.
Bizim tarihsel köklerimizden, medeniyet değerlerimizden, kendi insanımıza, yönetim süreçlerimize farklı bir bakışı nasıl aktarabiliriz? Ve bu noktada ben en iyi örneğin Süleymaniye Külliyesi olacağını düşündüm. Ve önce Mimar Sinan'ı ele aldık. Ve Mimar Sinan'dan yola çıkarken Günümüz yöneticilerine, öğrencilerine, insanımıza insan kaynakları konusunda, insan yetiştirme konusunda, rehberlik konusunda neler aktarabilir sorusunu sorduk. Ardından Süleymaniye'nin yapım sürecinden proje yönetimine, bir proje nasıl ele alınır, nasıl tanımlanır, o proje içerisinde ilişkiler nasıl planlanır, Süleymaniye bize bu noktada neleri vermektedir? Süleymaniye'nin gerçekliğinden yola çıkarak bunları yorumladık. O yani ilk eser Sinan ve Süleymaniye'nin temellerinden yavaş yavaş yükselmesi sürecini anlatıyor. Yani Sinan'ın yetiştirilmesi, Sinan'ın yetiştirilmesinde Osmanlı eğitim sistemleri, kurumsallaşması bunun üzerine duruyor. İşte Sinan da kendi şahsında aslında birden fazla varoluş sancısını çeken bir insan olduğu için külliye ile Sinan'ın varlığındaki külliye bir arada bütünleşti. Ve ben şuna inanıyorum, bir eseri anlamak için o eserin arkasındaki ruh dünyasını anlamak lazım. Bu nedenle ilk önce Sinan ve Süleymaniye sürecini Herdem Yeni'de aldık. Ve Herdem Güçlü'de de biz yönetim, yönetim psikolojisi, yönetim süreci içerisinde liderlik, kurum kültürü, kriz yönetimi açısından Süleymaniye Külliyesi'nden neler çıkarabiliriz? O konuları eser bünyesinde ele aldık. Ve böylece birbirini bütünleyen ama aynı zamanda birbirinden bağımsız olan iki tane eser ortaya çıktı. Biri Herdem Yeni, ötekisi onun aslında bir uzantısı gibi Herdem Güçlü. Ve amacımız insanımıza bir esere bakarken, bir tarihe bakarken, köklerine bakarken onu bütünsel bir gözle kuşatabilmesi ve oradan yeni, hayatı yeniden tanımlayacak, ilişkileri yeniden tanımlayacak bir gerçekliği üretmesine yardımcı olmaktı.
Şirket yönetimi alanında yerli kaynaklardan beslenen ve tarih, sanat tarihi, mimari ve edebiyat başta olmak üzere multidisipliner bir bakış açısı sunan eser, sahasında son derece önemli bir boşluğu dolduruyor.